Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Sonunda KYK burs ve kredi başvuru sonuçlarımız açıklandı. Açıklama yapıldığı an videomuzu kanalımıza yükledik. Sizlere bilgilendirme yaptık. Kredi çıkan arkadaşlarımız var. Bu konuyu ayrıca ele alacağım arkadaşlar. Çünkü kredi alacak arkadaşlarımızın 2 kere değil, 3 kere değil, 10 kere düşünmesi gerekiyor. Geçmiş yıllardaki deneyimlerimden de kaynaklı olarak kredilerle ilgili farklı bir video yapacağım arkadaşlar. Mutlaka o videoyu da izleyerek karar vermeniz gerekecektir. Taahhütname onayını 19 Aralık'a kadar yapacağız. Burs kazanan arkadaşlarımızla ilgili olarak şu şekilde sorular gelmekte ve genele ifade ettiği için video çekme gereği duydum. Sonucumuza baktığımız zaman burs kazandık. Taahhütname tutarı 1 TL olarak gözükmektedir. Onayın sayılabilmesi için bu tutarı yatırmamız mı gerekiyor? Hayır arkadaşlar, 1 TL'yi yatırmıyorsunuz. Temsili bir rakamı ifade etmektedir. Burs kazandığınızı ifade ediyor arkadaşlar. Herhangi bir bankaya giderek işlem yapmayacaksınız. Çevrenizde burs kazanan arkadaşlarınız varsa bu bilgiyi de onlarla paylaşabilirsiniz. Süreçte bilgileri olmayabilir. Bizler de elimizden geldiğince bu aşamalarda sizlere bilgi vermeye, yardımcı olmaya devam edeceğiz. Kredi burslarla ilgili olarak yapmamız gereken ve bilmemiz gereken birçok işlem var arkadaşlar. Tek tek kanalıma yükleyeceğim. Gerekli bilgilendirmeleri sizlerle paylaşacağım. Sadece kanalımıza abone olmanız, bildirimleri aktifleştirmeniz sizler için yeterli olacaktır. Ve genelde üst üste video attığım zaman YouTube bildirimleri göndermiyor. Açıklamalar kısmında Telegram grubumuzun linki var. İlgili linke tıklayarak Telegram grubumuza katılıp anlık paylaşımlarımızdan haberdar olabilirsiniz. Süreç hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun arkadaşlar. Kredi almak istemiyorsanız işlem yapmanıza gerek yoktur. Bunu da belirteyim. Süreç içerisinde takıldığınız noktalar olursa mutlaka yorumlar kısmında belirtin. Ben elimden geldiğince ve gördükçe sorularınızı yanıtlamaya, sizlere yardımcı olmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.